Hepinize kanalımdan merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle Bandicam'de video kaydedirken mikrofon, yani sesinizin gelmeme sorununu, mesela video çekiyorsunuz, dosyalara tıklıyorsunuz, bakıyorsunuz, açıyorsunuz videoyu, konuşuyorsunuz ama sesiniz gelmiyor. <clears throat> Bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani bir iki dakikalık bir şey olacak. Şimdi hemen şurada ayar diye bir yer var, görüyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Özel şey ayarı. Kaydı otomatik tamamlama falan. Burada ne zaman şey yapacağınızı söylüyor. Bu tamam diyeyim. Bu şeyimiz yerde. Asıl meselemiz. Şimdi ee, Ceylan yaptı, kapıları kapandı. Ha. Şimdi burada gördüğünüz gibi gelişmiş diye bir şey var, bir yer. Tıklıyorsunuz. Burada sizde böyle olacak. Burada diğere tıklıyorsunuz. Sonra video kayıt ayarları dediğinizde burada U S B mikrofon falan filan böyle bir yer çıkacak. Burada benim mikrofonum bu. Buna tıklıyorsunuz. Diğerini yapmaya gerek var mı bilmiyorum ama ben yaptım. Aldım. Tıkladım buna da. Ya hemen tamam demeyin çünkü daha bitmedi. Çalışıp çalışmadığını anlamıyoruz. Hemen gelip şuradaki ayara tıklıyoruz. Ve ses diye bir yer geliyor. Sizde böyle olacak. Bunu siz hemen gidip şuradaki kayıt yerine tıklıyorsunuz. Tıklayıp buna özellikler diyorsunuz. Özellikler. Durun, pardon. Ha, dinle dediğinizde bu hareketi dinle diyorsunuz. Ve hemen bir dakika. Aynen, durun. Buraya gerek yok ya. Ben niye dinledim ki? Pardon, yanlışlık oldu ama siz isterseniz dinleyebilirsiniz. Bir an gaza geldim. Kendi yaptığım şeyi yaptım. Neyse. Burada U S B mikrofon diyor benimkisi. Sonra burada tik var. Şimdi buraya tıkladığımızda ses gelmiyor. Bu mikrofonda ses gelmiyor. Ama buradakinde geliyor. Neden? Çünkü bu bizim mikrofonumuz. Şimdi konuştuğumuzda yanda bir tane yeşil kutucuklar var, dikdörtgen. Onlar doluyorsa şey ses geliyor demektir. Gelmiyorsa ses gelmiyor demektir.
Yani bunu şey yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz buna. Bunu zaten tamam dedikten sonra bunu da tamam diyorsunuz. Ve olmuş oluyor. Rahatlıkla videonuzu çekip editleyip YouTube'a falan koyabiliyorsunuz. Hepinizi video, videomu sonuna kadar izleyenler için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.